Sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Stars oynuyoruz. Evet, inşallah yüklenirse. Öbür sene de yüklenecek galiba. Yüklen. Yüklendi. Ve kupamız gördüğünüz gibi 1000'e ulaşmaya çalışıyoruz. 1000 kupaya uğraşmaya çalışıyoruz. Onun dışında Surge'ümüz var. Surge'ümüz. Frank'imiz var. 8 bitimiz var. Jesse'miz var. Emz'imiz var. Bo'muz var. El Primo'muz var. Brock'umuz var. Colt'umuz var. Poco'muz var. Poco, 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 Poco. Şeyimiz var. Seri. Onun dışında gördüğünüz gibi bunu 10 kupa yaptım ama 9 kademe 10 şey böyle işte aksesuarları var, eşyaları var, yıldız güçleri var. Tek hesaplaşma oynayacağız. Sonra öbür soygun, elmas kapmaca olur veya Brawl Hokey veya Hazine Avı oynayabiliriz. Ama ilk önce Brawl Hokey'i oynamak istiyorum. Hadi başlayalım bakalım. Hepsini ya Search'te ya da başka şeylerle oynayabiliriz.
Let's party!
Search için sevdiğim için öyle yaptım. Search'le oynamayı seviyorum da. Bu da beni rahat bıraktırırsalar daha çok seveceğim. Konuşmayı unuttum. Geber. Geberdi, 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 yuppi. Oha.
Search and destroy.
Seni beni gol attı. Seni beni.
Playtime's Kids.
Oh, Surge Protector.
Surge Protector! Surge for the win!
First Protector. First Let's go.
That's so awesome!
Bench none. Awesome! Awesome! Awesome!
Let's party! Search for the win!
Hadi. Hadi. Gol atmayı unutma. Gol atma. İyi ki ben tuttum sanıyorum ya.
Upgrading!
Tuttum. Tuttum ki attım.
Surge! Surge!
Playtime's over.
Biz kazanıyoruz hadi. Hadi tutayım. Hadi. Hadi. Biz kazandık tabii ki de. Ve yıldız oyuncuydum. İşte budur. İşte budur. Nasıl yendik ama. 5 dakika oynadık. Cappuccino assassino.
To protect and surge.
Ş. Tum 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 tum. Tavır olmuş. Adamlar ikisi de beni davet etmiş.
Somebody call for Surge?
Yıldız oyuncu alırmış ev ama ben daveti kabul etmemişim.
Mythic.
Lan! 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 Hehe. Şimdi de 5'e 5 temizlik oynayalım. Ve sonra işte haberlere bakalım. Brawl Stars haberlerine bakalım. Veya devam edelim. İnşallah yenebiliriz. Portakal kafa Winchun spreyli karakter. Bak tekme atan ayağı pis kokulu karakter. Ayak kokuyor ayak. Ah söylemedim, ayak kokuyor.
Takedown!
Şahsiyetim ayak kokuyor. Hadi bakayım sizin tarafınıza geçtim. Sizin tarafınıza geçtim. Üzülmeyin, üzülmeyin. Bay bay. Abi şaka yaptım abi abi şaka yaptım abi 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 şaka yaptım.
You got served.
You got search. You got search. You got search. You got search. Kaç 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 search. Double chest down.
Double takedown!
Abi bana söyle yaptım abi abi. Tek dobi.
Party time! Upgrading. Takedowns left.
Kazandırıyor da.
Time for
Her şeyi kazandırıyor da kazandırıyor. Yes. Yıldız oyuncu benim. Aa, Frank yıktı Frank'miş. Evet, Frank yıktı Frank'miş.
Search, search, search!
10. kademeye ulaştık.
It's party time!
Ve haberlerde Brawl Talk. Ben bunları kaçırmışım ya. Karaktere bak oğlum. Bok gibi. Brawl Talk. Brawl Talk. Ha. YouTube açtı orada.
Brawl Talk, it's a big one. A brand new Brawler rarity. Kaze, a deadly ninja and Kenji's wife. The Battle for Katana Kingdom, a huge four-part event. A Brawl MOBA, 8 hypercharges, a terrible karaoke singer, a free gift, new skins, new game modes, and more.
There's something different about this Brawl Talk.
I have no idea what it is, but let's get Paula in to help us out.
It's good to be back. Let's kick this off by announcing the brand new Brawler Rarity, Ultra Legendary.
Ne oluyor lan?
And the first Ultra Legendary Brawler, Kaze. All Ultra Legendary Brawlers will have something unique and special about them, and Kaze is no exception.
Efsanevi karaktermiş.
She's actually two brawlers in one.
Gelmiş, geçmiş.
Kaze was raised to be a living ninja weapon by her parents, but she always wanted to be a geisha.
En güçlü efsanevi karakter buymuş.
When she met Kenji, she escaped to open their restaurant in Star Park.
Kaze lives her life as a geisha.
Kenji'nin kız arkadaşıymış galiba.
However, you can change into the ninja aspect in-game, unleashing her deadly skills.
You can switch between her two aspects instantly, just like me in social situations.
In her geisha aspect, she wields bladed fans and will dash forward to attack from up close.
Bunlar zaten.
In her ninja aspect, she throws deadly shuriken from afar, dealing more damage to closer targets.
So let's dive into her geisha aspect.
Ya El Primo gibi karakter gelmiyor mu?
Kaze has a unique main attack, which has a strike spot.
Böyle saçma sapan karakterler geliyor ya.
If you can hit an enemy inside this strike spot, you deal extra damage and trigger certain abilities.
Her super is Fan Storm, which covers an area, reducing visibility for those trapped inside and damaging them if they try to leave.
Karakter ama güçlü gibi. Bu ne? Yabancı yabancı şeyler konuşuyor. Ben de anlamıyorum ya.
Her star powers make her even more efficient.
Türkçesi yok mu?
She slows.
Aa, ben galiba şeyim. Alt yazıyı açsaydım. Ama İngilizce açmış. Lan!
Brawl Talk, it's a big one. A brand new Brawler rarity. Kaze, a deadly ninja and Kenji's wife.
Alt yazı açık değil.
The battle for Katana Kingdom, a huge four-part event.
Aa, bir dakika.
A Brawl MOBA.
It's good to be back. Let's kick this off by announcing the brand new Brawler Rarity, Ultra Legendary.
Tekrar açtım ama
And the first Ultra Legendary Brawler, Kaze.
So make sure to check out your fave Brawl Stars
yeni yeni karakterler güçleri böyle.
Guns. Oh, damn, that's a lot of stuff to.
Oo, Çin'i gelmiş.
Gus's Spooky Pop drops spirits in all directions that deal damage to enemies and heal.
Aa, hayalet.
Completely new way to brawl with in-game power leveling, towers, bot waves, a jungle filled with bots, and the kaiju who gives a team-wide buff.
Bütün karakterlere güçlendirme gelmiş galiba, öyle diyor.
Wasabi powers are only available in game modes with the Wasabi modifier, so don't stress if you aren't a fan of the green stuff.
Kısaca. Şimdi YouTube'a geldik ya.
To unlock Wasabi powers, as well as skins and other rewards, you will need to collect
Sushi rolls can give up to 8 different pieces of sushi rewards, including wasabi powers, hypercharges, star powers, gadgets, skins, brawlers, coins, bling, PowerPoints, credits, pins, And icons!
What? Bu ne lan? Aha, yeni yeni şeyler geliyor işte. Karakter bu. Oha.
Damn, that's a lot of stuff to cram into a sushi roll.
Each individual sushi that you get from a sushi roll will be added to your sushi meter, which will unlock rewards the more that you progress.
Sushi rolundan aldığınız her bir sushi metrenize eklenecek.
The sushi meter is also the only league way to unlock the Oni Kenji Hypercharge skin during the event.
Sushi metre aldığınızda Oni alın tek yönü Oni süper şans kostümü etkinlik sırasında alabilirsiniz.
You can get sushi rolls from your daily wins, free rewards, special quests, daily contests, a club event, and from the shop.
Sushi rolleri, günlük zaferler, ücretsiz günlük yarışmalar, bir kulüp etkinliği.
Every week you can earn free sushi in a different way.
Her hafta farklı şekilde ücretsiz şeyler alabilirsiniz işte.
It wouldn't be an event without some form of club goal. And this time, all you have to do is eat sushi. I mean, collect sushi.
Tek şey sushi toplamak ve yemek.
In a totally not reskinned Mega Pick called the Mega Buffet, you and your clubmate get 4 tickets per day for a week to play Mega Buffet game modes.
Görünümleri kesinlikle olan şey.
Each win adds a point to your club's own sushi buffet.
Her gün her grup
Every time your club completes a milestone, you can instantly claim your free sushi roll reward without having to wait until the end of the event.
kulübünüzün tamamladığınız her etkinliğin bitmesi demek derece sushi.
New game modes!
There are 2 new game modes in the battle for Katana Kingdom, Samurai Smash and Oni Hunt.
Katana Krallığı Savaşı'nda iki tane samuray saldırı ve Oni avı.
In Samurai Smash, two teams clash in 5v5 or 3v3 battles to see who can get the most points while fighting off samurai bots and the enemy.
Bunları biliyoruz. Tamam. Ama hepsini keşfediyorum.
Each samurai bot has a different attack and are hostile to both teams.
Şimdi biz Brawl Stars'a dönelim.
Try to avoid getting caught between
Haberleri de işledik. O zaman videomuz 20 dakika yarım saat olacaktır. Ve iki tur yaptık sadece. O yüzden biraz daha tur yapmamız gerekiyor. Bebek gibi neden konuşuyorum ben. İnşallah öbür geçen yıl yüklenebilecek. Geçen yıl gibi yüklenebilecek. Yüklendi. Evet. Şimdi bu ne? <laughs> Kupa var. Özeller. Şimdi hazine avı oynayalım. Shorts'la oynamayalım bu sefer. El Primo ile oynayalım. El Primo. Hiçbir kostümümüz yok ya. El Primo. El Primo. El Primo.
El Primo!
Fortnite'la birlikte şu anda Griff'e tokat atıyoruz. Tokat, yumruk, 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 yumruk. Ye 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 ye. Ham. Tövbe tövbe. Ha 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 ha. Hayır hayır. Hayır bum. Primo, Primo, Primo. Kaç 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 kaç.
Soy el mejor.
Sen hep o. Ay.
Hop. Ben bileyim o. Ben bileyim. Oh yes yeah.
El Primo is here. El campeón.
El Campeón. Gel gel gel. Punch punch. Şu böyle. Boom. İyi. Aldım. Yeah! O tekrar oyna, tekrar tekrar tekrar. Telefona nasıl bir vuruştu be? Dıt dedik gitti. Geçtik. Tekrar neden oynayacağım ben? Neyse bir şey olmaz.
¡Vámonos!
Bu ne oğlum? Bu. Allah. GS tövbe tövbe yazmış.
The show must go on.
Bay bay. Ana. Hayır. 4-0 4-0.
No hay gloria. El Primo.
Hadi bay bay. Lan herkes bunu ne?
¡Adiós, mundo cruel!
Aa.
For pain and for glory.
Aa. <laughs> Çıkış.
El Primo.
Demek ki. Search'te intikam alalım. Demek ki bunu yenemeyecekler. Yenemeyecekler. Search, search, search. Evet.
Somebody call for Surge? Yo, dude! Surge! Surge!
Surge. Surge.
Somebody call for Surge?
Severim. Dublin. Dublin Church. Hayır. Hayır. Abi şaka yaptım lan. Abi nasıl? Abi şaka yapmadım abi. Dur abi. Ah. Neden? Adamın canı şekil çukur yapıyorlar. Şekil çukur yapıp da yeniyorlar. Ah. Ama yıldız oyuncu olmayı başardım. O da iyidir. Soygun oynayalım. En güzel soygun oynayalım. Hadi bakalım.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
La yaklaşmayacaktım ben. Ems bana göre değil ya.
I'm so overpowered about this. Already perfume.
Hayır.
Serious? Hashtag I'm so gonna win everything.
Neden benim canım gidiyordu?
Hashtag I'm so gonna win everything. Try my new perfume. And I totally not getting a friendship bracelet. I'm so overpowered about this. Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi.
I'm like feeling so. Are you serious?
Anne ben bilmiyorum.
Oh, did someone here unfollow me? Perfume. Totally not getting a friendship bracelet. Hashtag I'm so gonna win everything.
Kıs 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 yapıyor bir de ya.
Serious?
Ya. Ah be.
I'm so overpowered about this.
Go, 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 go!
Bunu oynuyorum. Frank oynuyorum bak yeneceğim. Yeneceğime %100 inanıyorum. İki maç kazandım, iki maç kaybettim. Şimdi üç maç kazandım, iki maç kaybettim olacak. Ama bunlar uzak duruş almış. Oha çocuğu canını götürdük kalelerin.
Nasıl ya? Kazandım ve video bitti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynadık. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Hoşçakalın.